on Aralık iki bin yirmi Antalya Kumluca Adrasan'dayız. Ee, yanımızda rekor gelişim müşterimiz Ahmet Manay.
Evet.
Burada e, kabak serasında e, senelerce sorun yaşadı.
Evet.
E, bir tünelin bir orta parçasında bu sene rekor gelişimi denediler. Sorunu çözmek ve ürünü görmek adına. Neler oldu? Burada ne yaşıyorduk?
Hocam burada e, normal mesela sulama sisteminde örnek vereyim bir on beş dakikalık bir sulama yaptığımız zaman diğer bütün çemberler suyunu alıyordu.
Hı hı. Tamam.
Bu çemberimiz e, daha çabuk kuruyordu. İşte e, soluyordu. Biraz daha şöyle baktığınız zaman diğerlerinden daha alçak ve zayıf duruyordu. Şu anda bu yıl o sıkıntıyı çözdü yani.
Yani burada şu su arada şu e, üç yüz metrekarelik bir bölümde şey var. Su toprakla ilgili sorunumuz vardı.
Tabii tabii evet.
Bu da bitkinin gelişimine, meyve tutumuna, her şeyine etki ediyordu.
Tabii evet aynen.
Doğru mu? Kabak e, çeşidi nedir bu kabağın?
Seyden çeşidimiz.
Seydan. Siz kabak yapıyorsunuz herhalde devamlı.
Tabii evet.
Bu sene meyvede tutumla alakalı ne söyleyebilirsiniz? Neler oldu?
Ya me- meyveler şu, şu anda iyi.
Çiçekte.
Çiçeğimiz de güzel açıyor.
Hı hı.
Şöyle mesela altından bayağı bir toplandı zaten. Şöyle gözüküyor.
Peki e, diğer yerlerle aynı hasatı yaptınız herhalde.
Tabii şu anda aynı hasatı yapıyoruz.
Aynı hasatı yapıyorsunuz. Şöyle gösterelim biraz daha.
Evet.
Gidelim. Yani burada sorunlu dediğimiz bir yerde.
Yani şöyle şunlar zaten şu, şu, şu anda bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Yani tutum ve aralıkları da güzel şeyin.
Yani şu an için ideal bizim için zaten bu.
Şöyle gösterelim.
Şöyle mesela.
Herhangi bir e, şu ana kadar bir hastalık şeyi de yok.
Yok, bir hastalığımız yok yani, şu şekilde iyi yani.
Peki dikim dikim tarihi ne zamandı buranın?
Dikim tarihi ayın on yedisinde diktik biz bunu, Ekim'in on yedisinde diktik.
Ekim on yedi tarihli dikimli.
Evet.
Ee, şimdi burayla diğer atmadığınız yer arasında mesela bir erkencilik gözleminiz var mı? Sorunlu olmasına rağmen.
Ya biraz daha şöyle söyleyeyim, meyveyi biraz daha çabuk getiriyor gibi geliyor burası. Çünkü geçen, geçen yıla baktığımız zaman meyvede bayağı bir sıkıntı yaşıyorduk.
Peki
Şu anda genel anlamda baktığımız zaman da, da burası biraz daha iyi getiriyor yani.
şimdi geçen sene meyve gelmiyordu. Meyve olmuyordu. Gelişim sorunu vardı.
Evet.
Bu sene her şey oluyor ve meyve de daha çabuk geliyor.
Tabii tabii evet.
Yani toprağın yapısı, fiziki şekli e, düzenlendi.
Hı hı.
Şu anda iş çözüldü.
Evet.
E, burası kaç dönüm toplamda?
Burası üç dönüm şu anda.
üç dönüm. Siz sadece buraya denediniz.
Tabii.
E, var mı eklemek istediğiniz burada gördüğünüz farklı bir şey sonuç olarak?
Yani e, böyle toprağında sorun olan arkadaşlar sorunlu bölgelere atabilirler yani.
Hı hı.
Biz memnun kaldık şu anda.
Tavsiye edersiniz. Yani öncelikle Adrasan, Kumluca, Türkiye'deki kabak üreticileri izleyecekler.
Tabii tavsiye ediyorum evet. Evet. Tabii tabii.
Ee, Mümin Bey, siz var mı ekleyeceğiniz ziraat mühendisi olarak?
Zaten hani ziraat mühendisimiz tavsiye etti.
Buraya da gelip bakıyorsunuz. Hı
Zaten hani özellikle sıkıntılı bölgeyi geçen yılda kendisi e, kontrol etmişti.
hı. Hı.
Deneyelim dedi işte. Denedik buraya.
Peki bir şey daha sorayım.
Sonucu aldık yani.
Ee, harcadığınız maliyetine göre bu sorunun çözülmesini kıyaslarsanız ne kadar kârdasınız?
Yani şimdi onu hesaplayamayız ama bayağı bir kârdayız. Çünkü bunu sezon başından sezon sonuna kadar.
Ş- şöyle. Şöyle. Şimdi şimdiki şu anki haline göre e, benim tabii biz burayı öncesini görmedik.
Tabii.
Burada meyve çok düşük alınıyordu.
Evet.
Hastalık önce buraya çöküyordu.
Tabii.
Buradan yayılıyordu.
Tabii tabii evet.
Doğru mu?
Evet.
Şu an hastalık yok. Meyve var. Erken geliyor.
Tabii.
Her şey çözülmüş durumda.
Aynen.
Yani bir üç yüz metrekare e, hasarlı dediğimiz bir de bir de en baş var.
Yani bir tabii. Evet.
Sadece burası değil.
Tabii orada da çözüldü şu anda.
E, toplam bura kaç dönümdü?
Üç dönüm burası.
üç dönümün e, bir beş yüz altı yüz metrekaresi bu şekildeydi.
Evet. Evet.
E, buraya ne kadar uyguladınız? Onu da söyleyin. Rekor gelişim.
Ya şöyle söyleyeyim, e, ortalama hani biz e, dönüm bazında şey yapmadık. Buraya bir, bir tane çuval olarak aldık biz.
Bir tane uyguladınız.
Bir tane uyguladık biz.
Tamam.
E, yani altı yüz metreye biz bir tane çuval attık.
altı yüz metreye bir tane uyguladınız. Bizim zaten önerimiz dönüme iki torba şeklinde.
Hı hı.
E, normal oranı uygulamışsınız. E, İnşallah seneye her tarafa uygularsınız.
İnşallah.
E, bu şekilde var mı eklemek istediğiniz Mümin Bey? Sizin de.
Yani bütün üreticilerimize tavsiye ediyoruz e, bu ürünü kullanmalarını.
Aha.
Özel, öncelikle denesinler, kendileri gözlemlesinler ürünün şeyini.
Hı hı.
Ondan sonra bütün seraya uygulasınlar.
Şimdi şöyle söyleyelim. Bugün e, bir, bir aile sera gezdik. Kabakla alakalı e, patlıcan vesaire geziyoruz. E, bu kabakla ilgili sorunlar e, bu bölgedeki üreticilerde var.
Evet.
İnsanların bu sene bir meyve gelmeme sorunu var.
Evet, meyve meyve gelmiyor, getirmiyor.
Evet.
Sizde de meyve durmama sorunu var gibi görünüyor bu sene.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Böyle bir şey. Bu evet. Bir hormon değil. İlaveten şunu söylemek istiyorum. Fazla uzatmadan e, Rekor Gübre e, firmamızın Rekor Gelişim Taban yapraktan uygulanan Rekor Gübre ürünümüz var. Onu da tavsiye ederiz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle burada meyve hasatı yaptığınız zaman burada kırdığınız dallardaki hasarların daha çabuk düzelmesi, sıcak soğuk stresinin atılması, çiçeklenme, meyve tutumu ve irileştirme.
Hı hı.
Üst aksama çalışıyor.
Hı hı.
Damlama ise rekor damlama ürünü de topraktan veriliyor. Dekara yüz gram. İlk uygulama devamında elli gram şeklinde bir, ara, bir ay arayla sezon boyu veriyorsunuz. Köke çalışır, kılcal kök oluşumu. Toprakta ne varsa verilen bitkiye geçirir. Bağlanabilecek ne varsa toprakta bağlanmadan bitkinin almasını sağlar. Buradan da bunu anlatalım.
Tamam.
Türkiye'ye, herkese, üreticilere
Yani ben tavsiye ediyorum.
tavsiyelerimizi.
Ee, çünkü farkı biz gördük bu yıl.
Hı hı.
İnşallah e, gelecek yıl bütün seramızı atmayı düşünüyoruz yani.
Peki son bir şey daha soracağım. Uzattım ama. Burada daha önce denemeleriniz oldu mu? Bu, bu iki noktayla alakalı. Farklı denemeler yaptınız mı?
Ya yaptık şöyle e, orga ya alamadık organik madde vesaire hani e, sezon başı denedik.
Başarı aldınız mı yani? Verdiniz. Hı hı.
E, onları işte hayvan gübresi vesaire biraz daha fazla kullandık, şey yaptık. Yine de bir sonuç alamadık yani.
Kullandık ama sonuç gelmedi. Ee, teşekkür ederiz. Ee, seranızı gezdirdiniz, görüşlerinizi paylaştınız. Buradan herkese selamlarımızı gönderiyoruz.
Selamlar gönderiyoruz.